Geldiniz. Woo! Bugün sizlerle birlikte video çekeceğim. Ama bu nasıl böyle? Ha? Ee, başlayalım o zaman. İsimsiz yok. Ee, işte şimdi ne yapıyoruz? Bu arada arkadaşlar bana paten çıktı. Ben pateni çok seviyorum. Şimdi hayvan takas etme dünyasına gireceğiz. Dınat dınat. Dınat dınat. Dın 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 dın. Çık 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 çık. Dınat dınat. Dınat. Ah, Yusuf dayıcık kullanıyor. Oğlum ben de daha iyisi olayım. Sanki bende yok akılsız öyle. Tocam. Allah. Tocam Ahmet T. Costa. Bakalım efsanelerden dinozor verebilir, kabul ederim. Şimdi öyle yazacaksın. İşte çıkıyorum, gerçekten çok otistik birisi. Neyse. Şöyle bir tane kız var, bunu yapmayı deneyeceğim. Bakalım ne verecek. Arkadaşlar şimdi ben e, bu plipi satmaya çalışıyorum. Ama neden herkes reddediyor yani, çok güzel bir pet. Akılsızlar. Neyse. Neyse inelim. Aa, köpek kiti istiyor. Neden herkes köpek kiti istiyor? Ben anlamıyorum ya. Yok yok. Bu arada arkadaşlar özür dilerim. Abimin arkadaşları oyunda Spetch oynuyor. Şu kızı yapacağım. Allah'ım neden kimse kabul etmiyor? Allah'ım bana yardım et. Ben bu arkadaşlar bahçe cücesi binek, binek bahçe cücesi satarak aldım. Ama sesini kız. Ben bunu binek bahçe cücesi satarak aldım. Galiba şu binek değil. Neyse şimdi şu kızı yapmayı deneyeceğim. Bakalım sırlar ayıcı, binek sırlar ayıcını verecek mi? Herhangi bir kar seçeceğim ya da. Bakalım ne seçecek. Ee, ne vardı? Watch Blade. Ama herhangi bir kart seçeceğim. Bir dakika. Ve yazdım.
Bakalım ne diyecek. Ama ben, bence sular ayıcığı diyecek. Ben de tam bilmiyorum. Pilip de diyebilir. Pilip yazılıyor ben uzay diyor. Ne koyacak çok merak ediyorum. Ben binek bir şey istiyorum. Ee, hangi saat dostu istiyorsun diyor. Ayıcık isteyeceğim. Bir de küçük ayıcık varmış. Diyecek. Şunu da yapayım da. Bakalım hangi ayıcığı koyacak. Watchful istemiyorum arkadaşlar, artık yeter. Yani binek ayıcık falan koysun artık yeter. Elif oyunda diye birisi. Bakalım. Bak. Sonra bak. Yani akılsızlar işte arkadaşlar yani. Yapmayın öyle. Akılsızlarla. on bir. Ghost. Bunu alacağım kesin al. Ben Nasta. Nasta diye birisi var. Oğlum daha bir şey yapmadık ki ya. Akılsız galiba. Neyse. Ne diyor? Böyle birisi varmış. Şimdi ben de bununla yapacağım. Bakalım, ha, kabul ettim. Herhangi bir kart seç demeyeceğim bunda. Ne koyacağına bakacağım. Efsane bir ev hayvanı diyeceğim. Sonra olmuyor yani. Ya da dur bekleyin. Heh, tamam. Bakalım inşallah doğru düzgün bir şey koyar. Bakın işte arkadaşlar ya. Ayıcık da mı anlamıyorsunuz? Hmm. Kızı yapayım mı sizce? Oh işte. Süt kutusu var. Ya. Aa, şunu yapacağım. Bakalım ne isteyecek. Bir şey yazıyordu da. Bir süt kutusu var ya kızda. Bir daha yapayım belki kabul eder. Aa, arkadaşlar bakın ne gördüm. Bu kızda yeni gelen şeyler var. Şükür kabul etti. Pil koyalım. Bakalım verecek mi vermeyecek mi? Vermedi. Akıl. Allah'ım çok üzüldüm. Bir daha yapacağım.
Akılsız işte. Aa, bana yardım eder misin diyor. Plug var, bana yardım eder misin diyor. Akılsız. Plug yazacağım şimdi, verecek. Hmm. Hemen burada plug yapacağım. Çünkü arkadaşlar böyle bazıları yani plug yazıp şunu koyayım da kabul etsin. İnşallah plug minik değildir arkadaşlar. Yoksa çok kötü olur. Akılsız. Bende yok deme. Yoksa seni gebertirim. Bakın arkadaşlar. Hani hani bakın. Şuradaki taraf ne? Lütfen iyice yaklaştırıp bakar mısınız? Oradaki ne? Bakın bakalım, petlerimi canlandı. Çaldı. Bana ne çaldıysa hasta. Lan. Kız işte ya. Bitireceğim. Çok gıcık birisi. O yüzden hastayla bir yapalım bakalım ne verecek. Bakın arkadaşlar, bak şu ne? Şu, şu ne? Akılsız işte ya. Neyse. Şimdi şu kızla yapacağım. Ama bir tane kızda plak var. Şu kızda galiba, evet. Biraz açılalım. Şuradan yapayım. O da kabul etmezse falan. Bakın kabul etmedi. Allah. Oğlum. Kız, ben bu dünyadan gidiyorum arkadaşlar. Gidelim. Başka bir dünyaya. Bakalım orada neler varmış. Yeni gelenin bineği var. Ama o daha önce Philip karşılığında kabul etmişti. Biraz delice ama kabul etti ama sonra herhalde reddetti. Şimdi yeni geldi hani yani. Yeni. Yeni gelenler var. Birisiyle, birisiyle mi yapalım onu? Limon köpek balığı var. Günaydın, günaydın aşkım. Bakalım yapalım, kabul edecek mi? Aa, şunda da olabilir. Evet, onda vardır, net vardır. Çünkü ay gitme gitme. Akılsız. Ben arkasından <laughs> gidersem ona yetişmiş olabilir miyim? Ben tam bilmiyorum. Ama inşallah olurum yani.
Hmm. Almadım değil mi? Aa, resmi Plip var. Plip böyle mi ya? Deniz yıldızı ben ne yapıyorum? Allah'ım. Ne var lan? Hemen Plip'i koyacağım. Bakalım ne koyacaksın? Hastama. Aa, ne tatlı. Ya. Akılsız. Hepsini versem veririm, akılsızsınız. Ee, onlar burada dans ediyormuş. Ne kötü dans ediyorsunuz. Allah'ım neden kötü? Aa, neden herkese birlik binek ayıcığı var? Sizler acı olsun biraz. Sırada binek birlik ayıcığı dinleneceğim. Ay çıktı. Birlik ayıcığı diyorum, anlamıyorum. Birlik ayıcığı diyeceğim. Oğlum çok iyi petler var adamda. Neşeli ayıcık mı desem? Bekleyin, neşeli ayıcık diyeceğim. Var mı dedi. Takası reddetti. Aa, bir sana plug var. Belki bana verir. İsmini de böyle. Şu dibinde durayım da benim olduğum anlaşılsın. Ve karakterim böyle. Allah'ım neden kabul etmiyorsun akılsız? Bir saat dönelim burada. Belki kabul eder. Hah. Herhangi, herhangi bunu koyacağım ve plug diyeceğim. Akılsız işte. Akılsız. Bugün de bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Evet arkadaşlar. Bu süsleri almak istiyorsanız bu süsleri almak istiyorsanız parayla almayacaksınız. Başka bir yer var. Oraya girin alın. Bay bay. Mağazada var. Üst giyme yerlerinde falan. Bay bay. Bakın hatta göstereyim. Ben ne kadar aldım? elli bin falan lira. Parayla değil bu arada. Kendiniz böyle. Kendiniz alıyorsunuz. Parayla. Böyle bende Hello Kitty falan da var. Böyle neşeli ayıcık. Böyle paylaşımcı ayıcık gibi bir şeyler var. Neyse işte bye.